Ey evlatlarım! Bana doğruluktan zerre miktarı bir şey tasadduk edin. Sizler mallarınız ve evleriniz içinde tam bir serbestliğe sahip olarak oturun. Ben sizden ancak doğruluk ve samimiyet istiyorum. Bunlar ancak size fayda verir. Bunları da kendim için değil, sizler için istiyorum. Gerek gönül dilinizin, gerekse beden dilinizin konuşmalarını kayıt altına alın. Zira üzerinde sizleri gözetleyen melekler vardır. Melekler sizin dışınızı gözetlerler. Allah'sa sizlerin içinizi gözetler. Ey saraylar, evler inşa eden, ömrü dünyayı imar etmekle geçen kişi! Salih niyet olmadan hiçbir şey yapma. Dünyadaki binanın temeli iyi niyettir. Nefsinle ve arzularınla senin binan olmaz. Cahil kişi dünyada yapacağını Allahü Teala'nın hükmüne, kaza ve kaderine uyum göstermeyi nazarı dikkate almadan sadece nefsiyle, arzularıyla ve kötü tabiatıyla yapar. Böyle olunca da şüphesiz ki kendisine yakın bir dost bulamaz. Yaptıklarının hayrını göremez ve o binalarda başkalarını oturtur. Kıyamet gününde de kendisi hesaba çekilir. Niçin yaptın? Neden yaptın? Nereden aldın? Nereye harcadın? Bütün malından, hayatından hesaba çekilir. Allahü Teala'nın hoşnutluğunu kazan. Onun kaza ve kaderine uyum göster. Allahü Teala'nın ezelde senin için takdir ettiğine kanaat et. Senin için takdir edilmeyeni isteme. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allahü Teala'nın dünyada kuluna verdiği en ağır ceza, onun kısmeti olmayanı istemesidir. Bu hadisi şerifin hakiki daha önce geçti. Ey sohbetimi dinlemeye gelen! Sen benim sohbetimi dinlemeye geliyorsun fakat bana hüsnü zan beslemiyorsun. O takdirde benim sözlerimden nasıl etkilenir, nasıl kurtuluşa erebilirsin? Yazıklar olsun sana. Müslüman olduğunu iddia ediyorsun ama hem Allah Teala'ya hem de onun salih kullarına itirazda bulunuyorsun. Sen davanda yalancısın.
İslam teslimiyet kökünden gelmiştir. İslam Allahü Teala'nın kaza ve kaderine teslim olarak aynı zamanda Kur'an ve sünnetin hükümlerine riayet ederek Allahü Teala'nın yaptıklarına rıza göstermektir. Bunları yaptığın zaman gerçek manada teslim olmuş olursun. Uzun emellerin uğursuzluğu seni Allahü Teala'ya isyan etmeye ve onun emirlerine muhalefet gösterme bataklığına düşürür. Emellerini kıstığın sürece sana hayırlar gelmeye başlar. Eğer kurtuluşu istiyorsan o hayırlara tutun. Kader ne getirirse mümin nefsi, arzuları, kötü tabiatı ve şeytanı dikkate almadan şeriate uygun bir şekilde kaderin elinden onu hemen alır. Demek istiyorum ki mümin nefse, heva ve hevese, şeytana karşı daima ilahi yardım görür. Yoksa bunlar müminden tamamen yok olur demek istemiyorum. Peygamberler hariç biz insanlardan hiçbirimiz masum değildir. Ama böyle bir müminin nefsi huzura ermiş, arzuları mağlup olmuş, tabiatı kurumuş ve şeytanı hapsolmuştur. Bunlardan hiçbiri ona zarar veremez. Tevekkül, sebeplere bağlanıp kalmamaktır. Tevhid, fayda ve zararı mahluktan bilmemektir. Sen tamamen nefissin, tamamen hevessin, tamamen adetsin. Senin ne tevekkülden ne de tevhidden haberin var. Senin tevekkülünün de tevhidinin de sana bir hayrı yoktur. Acılık, sonra tatlılık, sonra kırılma, sonra onarılma, sonra ölüm, en nihayetinde de ebedi bir hayat vardır. Zillet, sonra izzet, fakirlik, sonra zenginlik, sonra yok oluş, sonra kendinle değil, onunla varoluş. Bütün bunlara sabredersen Allahü Teala'dan istediklerinin hepsine nail olursun. Aksi durumda senin hiçbir isteğin gerçekleşmez. Seni Allahü Teala'dan alıkoyan her şey uğursuzluktur. Farz ve sünnet olan oruç ve namazı eda ettikten sonra nafile oruç ve nafile namaz olsa bile durum aynıdır. Farz olan orucu tuttuktan sonra nafile oruç tutarken açlık ve susuzluk senin kalben Hakk'ın huzurunda bulunmanı, onu tefekkür etmeni, onu murakabe etmeni, onunla yaşamını güzelleştirmeni, ona yakınlık ve ünsiyet kurmanı engelliyorsa bu oruç senin için bir uğursuzluktur. Sen perdelerin kulusun. Sen yaratıkların, nefsinin ve arzularının kulusun.
Arif Allah'la beraberdir. O ilmiyle ve sırrıyla Hakk'a yakınlık sancağı altındadır. Allahü Teala'nın kaza ve kaderi ne taraftaysa Arif de o taraftadır. Aciz kaldığı zaman kendisinden bir dönme olmadan Hak tarafından kaza ve kader tarafına döndürülür. Kendisi hareket etmeden hareket ettirilir. Kendinden bir hareket olmadan durdurulur. Allahü Teala'nın yüce kitabında kendileri hakkında buyurduğu ashab-ı keyif gibi kimselerden olurlar. Ashab-ı keyfe acizlik arız olunca Allah tarafından hareket ettirildiler. Hareket kudretle gerçekleşir. Sükûn ve teslimiyet ise acizlik halindedir. Hareket senin varlığında, sükûn ise senin yokluğunda ortaya çıkar. Hareket hükümdedir, sükûn ise ilimdedir. Nefisten, heva ve hevesten, kötü tabiatından ve halktan uzaklaştığında ancak nefsin sağlık bulabilir. Özetle diyecek olursak, hiçbir mahlukla kendini kayıtlamamalısın. Rabbinden başka sana hiç kimse ne zarar verir, ne fayda verir, ne de bir rızık verebilir. Sen daima Rabbine itaat üzere ol. Onun emir ve yasaklarına riayet göster. Elinde Allahü Teala'dan başka hiçbir şey kalmasın. İşte o zaman sen mahlukatın en zengini ve en değerlisi olursun. İşte o takdirde sen yaratıklara kendisine secdenin emredildiği Hazreti Adem gibi olursun. İşte bütün bu hadiseler avam tabakasının aklının çok ötesinde hadiselerdir. Hatta havassın çoğunun da idrakinin ötesindedir. Bu durum Adem Aleyhisselam'ın küçük bir zerresidir. Onun özü cümlesindendir. Ey ilmi kıt kişi! Önce insanlardan faydalan. Gerekli bilgileri öğren, sonra da uzlete çekil. Allah dostları fıkıh bilgisini öğrendiler, sonra da kalpleriyle insanlardan uzlete çekildiler. Allah dostları insanları ıslah etmek için zahirleriyle halkla beraber batini yönleriyle de Hakk'ın hizmetinde ve sohbetindedirler. Onlar birer katip, birer tevbekar, görünüşte halkla beraber, gönülleriyle halktan uzaktadırlar. Onların kalpleri bütün eşyadan uzaklaşmıştır. Zahirdeki meşguliyetleri Allah'ın hükümlerini tatbik etmektir.
Onların her ne zaman elbiseleri kirlense hemen onu temizler, güzel kokular sürer ve tütsülerler. Onların elbiseleri her ne zaman yırtılsa onu yamar ve dikerler. Onlar halkın reisidir. Onların bir zerresi sarf dağı gibidir. Onların kalpleri Allah'la beraberdir. Onun huzuruna atılmışlardır. Onlar daima Allahü Teala'yı murakabe eder ve onun ilmine dalarlar. Allah'ım, gıdamızı zikir, zenginliğimizi de sana yakın eyle. Amin. Sen kalbi ölülerdensin. Sohbetin de aynı şekilde kalpleri ölü olanlara yönelik. Sen kalbi diri, nüceba ve abdallarla beraber olmalısın. Sen bir mezarsın. Kendin gibi mezar olanların yanına gidiyorsun. Sen ölüsün. Aynen kendin gibi ölü olanların yanına gidiyorsun. Sen kötürümsün, seni de senin gibi bir yatalak güdüyor. Sen bir amasın, seni de senin gibi bir ama sevk ediyor. Sen salih, kesin inanca sahip müminlerle sohbet arkadaşlığı yap. Onların sözlerine sabret. Onların nasihatlerini kabul et ve onunla amel et ki o zaman kurtuluşa erebilirsin. Meşayihin sözünü dinle ve onların sözleriyle amel et. Şayet kurtuluşa ermek istiyorsan onlara karşı hürmetkar olmalısın. Benim bir mürşidim vardı. Bir müşkülüm olsa, kalbime bazı düşünceler arız olsa, o zaman onu bana anlatır, benimle konuşur, başka bir şeye ihtiyaç duyurmazdı. Bunun sebebi kendisine olan hürmetim ve güzel edep sahibi olmamdı. Meşayihe karşı asla saygısız ve edepsizlik yapmadım. Onlara daima saygı ve güzel edeple muamelede bulundum. Gerçek sufi cimri olamaz. Çünkü onun elinde cimrilik yapacak hiçbir şey kalmaz. O her şeyi terk etme iddiasındadır. Kendisine bir şey verilse, o verileni kendisi için değil, başkası için alır. Sufi'nin kalbi Allahü Teala'dan başka bütün varlıklardan ve şekillerden temizlenmiştir. Derviş cimri olamaz. Zira ancak malı olan kimseler cimri olurlar. Sufi'nin nazarında bütün eşya başkasına aittir. O halde başkasına ait olan eşyada o nasıl cimrilik yapabilir?
Onun ne şahsi bir düşmanı ne de bir dostu vardır. O insanların övmelerine de yermelerine de kulak asmaz. Çünkü o vermeyi de engellemeyi de zararı da faydayı da Allahü Teala'dan başka kimseden bilmez. O yaşamakla sevinmez, ölümle de üzülmez. Onun ölümü Rabbinin kendisine kızması, yaşamı da kendisinden hoşnut olmasıdır. İnsanların arasında sıkıntı, uzlette ise ünsiyet hisseder. Onun yiyeceği Rabbini zikretmesi, içeceği ise Rabbi ile olan ünsiyetidir. Şüphesiz ki o dünyayla, dünyanın nimetleriyle cimrilik göstermez. Zira o Allah-u Teala'nın katındadır. Dünyanın bütün nimetlerinden müstağnidir. Allah'ım bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.